Arkadaşlar merhabalar. Kısa da olsa James Fowler'la ilgili bir paylaşım yapacağımdan bahsetmiştim. Normalde din psikolojisi kısmında bahsetmeyiz bu kişiden. Niye özellikle video çekmek istiyorum? İstedim yani. Fowler, Ö S Y M tarafından iki defa şıklarda soru olarak getirildi. Bir defa da eşleştirme sorusunda, yani kişileri verip karşısında görüşlerini verdiğinde e, Adler'ın görüşü diyerekten James Fowler'ın görüşü verilmişti. O şık yanlış çıktı. iki bin yirminin DİKAB sorusuydu. Önceki videolarda Adler'ın e, videosunda da görürsünüz zaten. Şimdi kısacık da olsa James Fowler'dan bahsedelim. Olur da soru olarak karşımıza gelirse kaçırmayalım. Ki bu sene Adler'a, Fowler'a özellikle ne yapıyorsunuz? Dikkat ediyorsunuz. James e, William Fowler diye geçer. bin dokuz yüz kırkta dünyaya geliyor, iki bin on beşte vefat ediyor. Burada e, James Fowler'da inanç gelişim teorisi ile kendisine ön plana çıktığını, kendisini tanıttığını, e, Amerikalı bir ilahiyat profesörü olduğunu bileceksiniz. Fowler, işte Erikson gibi, Kohlberg gibi, Piaget gibi e, kişilerden etkilenerek kendi inanç gelişim teorisini ortaya koyar. Ki çocukluk ve ergenlik dönemindeki teorileri din psikolojisi kısmını hatırlarsınız. Geçen sene de bu tarz bir soru karşımıza gelmişti. iki bin yirmi DİKAB sorusunda Adler'ın karşısında şuradaki ifadeler aslında verilmişti. Bu ifadeler Adler'ın değil James Fowler'ın görüşüydü. İnancı yedi ayrı evreden oluştuğundan bahsediyordu sorunun içerisinde. İnanç yedi ayrı evreden oluşan bir gelişim süresi, sürecidir, evrensel bir olgudur. İşte e, dedi Ö S Y M ve hatta işte geçmişteki dini e, mahiyetten ziyade diyor, bugünkü hani din inanç kısmına bakacak olursak seküler inanç da söz konusudur ifadesini kullandı. Burada söyleyeceğimiz şeylerden bir diğeri de inançla imanın farklı şeyler olduğunu, inancın imandan daha önemli olduğunu ve kişilerin daha zengin ve daha kişisel inanca sahip olması onların yaşamdaki motivasyonlarının bir parçasıdır dedi. Ve e, inançtaki bu yedi basamak, yani inanç gelişim teorisinde dediğimiz gibi Piaget'den, Kohlberg'den etkilenerek kendi e, teorisini oluşturmuş oldu. Ö S Y M tutup da basamaklarla ilgili size soru getirmez ama inanç gelişim teorisi üzerinden yedi ayrı evreden oluştuğundan bahsederek James Fowler'ı soru olarak getirme ihtimali var. O yüzden kısa da olsa bir video kaydı almak istedim. Gelirse kaçırmayalım. Bir sonraki videoda görüşelim o zaman.